Arkadaşlar merhaba. Amanın amanın amanın. Korktum, dizimi sürttüm yana. <sighs> Neyse.
Oje delisi.
Öbür videoyu izlediyseniz eğer bunlar kurudu üçü. Şunlarla bunların farkına dokunduğunuzda bile bu yumuşacık, bu sert.
Mat ne kadar güzel ya.
Bu gerçekten yumuşacık.
Evet.
Bunların renk farkı ve bunların renk farkı arasında çok büyük bir fark var.
Evet. Devam ediyoruz o zaman.
Şimdi sıra, ben sol elime sağ elime nasıl süreceğim?
Neydi bunun ismi? Nasıl süreceksin? Dene bakalım. Bence becerirsin.
Mat şimdi bunlar.
Bu da mat.
Aynen bu da mat. Ondan sonra şey sam, ne, sansese geçeceğim.
Sunset ne ya?
Güneş seti.
Oo.
Ya ben öyle biliyorum. Eğer yanlış söylediysem arkadaşlar düzeltin.
Ay ne kadar güzel oluyor biliyor musun?
Süremezsem.
Ah, favorim bu renk.
Şu an favorim bu mu oldu? Daha demin maviydi.
Evet. Bu elde. Bu elde mavi, bu elde yeşil. Sonra Doruk'la Çınar'a da süreceğiz. Bakalım. Ay süreceğiz diyorum,
Süreceğiz mi?
Hayır.
pardon.
Aa! <laughs>
Soracağız. Özür dilerim arkadaşlar.
Hayır.
Sorup en güzel renk hangisi?
Sürersen hayır döverim seni.
Yok yok, sürmeyeceğiz.
Döver misin?
Soracağız, soracağız. En güzel e, hangisi oldu diye onların da fikirlerini alacağız.
Süreceğiz.
Ay süreceğiz dedim ya. Benim biraz beynim şu günlerde değişik çalışıyor da. <laughs>
Değişik çalış. Hiç çalışmıyor desek olur.
Haklı.
Evet, çalışmıyor. Benim sanırım B on ikim düştü.
Gidelim alalım hiç.
Çılgın mutfağı bugün kahve salep falan da yaparız belki onu da yaparız.
Evet. Yok artık bugün çok fazla bir şey yapabileceğimizi düşünemiyorum.
Belki ben yaparım.
Sen yaparsın da e, bence hiçbir şey yiyip içmeyelim bugün, değil mi?
Ne? Arkadaşlar saat kaç biliyor musun?
Saat kaç bu arada?
Saat kaçmaz?
Kaçmaz mı? <laughs> Of, gerçekten mi?
on bir buçuk.
Ne ara oldu on bir buçuk ya?
Gerçek. Arkadaşlar bu arada biz bu on bir buçuk bizim için hiç fazla değil. Hatta çok az. Biz normalde saat ikide üçte yatan insanlar olduğumuz için.
Evet, gece kuşu da e, arkadaşlar bizim çocuklar birazcık. Ben uykuyu çok seviyorum ama bakabilir miyim?
Çok kötü ya. Çok çok sürdüm.
Çok sürdün.
Olmuyor ya.
Çok sürdün kat kat. Kurumaz ki, yeterli bence.
Olmuyor. Ama olmuyor. Bakın ne kadar kötü oldu.
Oldu ama bu mat olduğu için.
Tamam da hayır öyle değil. Ne oldu ya? Hoca bir şey oldu zannettim, korktum.
Çok güzel oldu bence.
Teşekkür ederim de yanlarını gene şey yapmam lazım.
Allah kahretmesin.
Sıra.
Yaramaz.
Kim yaramaz?
Yine durumun sa sanatı.
Sen yaramazsın bence.
Ya ben ben.
Bence Çınar yaramaz.
Ben ne yaptım?
Acaba en yaramaz kim?
Doğru.
Yorumlarda arkadaşlarınız yazabilir.
Mat renklere bir de aşık olduğum için çok fazla özen göstermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Umarım güzel olur deyip öbür renge geçiyorum. Arkadaşlar ben bunu gördüğümde ilk mat renk zannetmiştim.
Bu neymiş?
Bu e, Sunset'ten bir parça.
Hmm, bakalım bu nasıl olacak?
Ya ben yani şu renklerle, yani şu his olmasa, kapak yani kapak hissi olmasa hani şunla şunun matlığı benzemiyor mu ama gerçekten benziyor hani.
Evet. Benziyorlar. Ama bu mat çok benziyor yani.
Yani şunla şu. Ama bu mor, bu şey tonlara, yani tonları biraz farklı ama doğruyu söylemek gerekirse.
Tonları değil mi? Hı hı. Evet.
Annem de ayağıyla arka kapıyı kapatıyor.
Çok ses geliyor da.
Ay ay aa, elim acıdı.
Aa, açamıyorsun.
Elim acıdı. Çınar!
Açıcı gel bakalım, kapak açıcı.
Vay arkadaşlar bir de şey oluyormuş <laughs> annem öldü. Ee, bu ojeleri suya batırdığınızda daha çabuk kuruyormuş.
Öyle mi?
Ben Özge bana öyle söylemiş.
Bilmiyordum. Akmıyor mu? Akmıyor mu acaba?
Akmıyormuş işte.
Hmm.
Hem de düzeliyormuş. O yüzden ben belki birazdan sokarım. Çünkü yamuk oldu bakın.
O çok şey üst üste sürdüğün için bence.
Mecburen sol elimle sürmeye çalışıyorum.
Hı hı, hadi bakalım sıra
Ben en çok Sunset'i merak ediyordum zaten.
Sunset'i deniyoruz sırada.
Hayır ama bu bu değil. Bu ojesin değil.
Aa, onu ben de çok merak ettim. Sıra ona gelsin.
Yani simliymiş ya, çok merak ediyorum.
Hı hı. Sıra ona gelsin.
Arkadaşlar bir de ben normal e, şey fazla olan hani beş tane demiştim ya kırmızı renk ojem var diye.
Evet.
E, onları sürerken o kadar rahat hareket ediyorum ki hemencecik sürülüyor ve muhteşem oluyor.
Onlar ince olduğu için bence.
Ama hayır, bu da ince işte. Ama bunu sürerken hani daha yeni ve az var. Kıyamamak da değil hani, ne bileyim korkuyorum taşırırsam bir daha fazla süreceğim ya da silip tekrar silmek zorunda kalacağım diye korkuyorum.
Kıyamıyorsun. Bir de tabii şey, en güzelini seçeceğimiz için hepsine güzel sürmek istiyorsun.
Evet. Hani adaletli olsun diye bir de uğraşıyorum. En güzeli bu sürdüm ya. Sol elimle bakar mısınız?
Bakabilir miyim? Evet.
Bunu sol elimle sürdüğüme inanmıyorum şu an.
Diğerinde bayağı bir sürdün yani.
Ama ne yapayım ya?
Bayağı beş dakikada sür.
Ya matlar daha zor sürülüyormuş.
Evet, onlar.
Ama gerçekten öyle yani. Bir şey diyeceğim, ojelerim kurusun.
Hı hı.
Çok merak ediyorum.
Eline krem mi süreceksin? Papatya kokulu.
Ve
Oo, ben de bunları çok merak ediyorum.
çok yani merak etmiyorum da çok hoş şeyler olacak.
Olacak değil mi?
Ve benim pazartesi günü okulum olduğu için ne yapacağım? Bunları çıkartmak istemiyorum.
Siliyorsun değil mi?
Çıkartmasam olmuyor mu?
Bilemem.
Çıkartmasam da saklasam hocam bir günlük desem falan.
Ay bilemem.
Ya hadi ya. Çünkü çok ah, çıkarmak istemiyorum.
Çıkarırsın belki.
<laughs> Bakalım belki beğenmeyeceksin hepsi bittikten sonra. O ne renk?
Aa, kahvemsi, şeyimsi, siyahımsı bir renk.
Bakabilir miyim?
Çikolata rengine benzemiyor mu?
Ah bak bunları yine buraya koyuyorsun. Şunun üstüne koyar mısın lütfen?
Ay evet, bu çikolata rengi.
Bakayım. Wow. Sütlü çikolata hem de.
Aynen. Bitter olsaydı daha koyu olurdu. Dıştan o kadar koyu gösteriyor ve içten o kadar güzel gözüküyor. Hayır, bittermiş zaten.
Bitter.
Şu an gene videoma sabotaj yapmaya başladı arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben şu an merak ediyorum. Acaba kışkırtma mı çekiyor diye.
Yok.
Hı?
Kışkırtmıyor seni.
Kışkırtma.
O da eee, jüri üyesi olduğu için.
O da mı?
Hı hı.
Canım kardeşim.
<laughs> Ay hayır hayır çok
Saçına doldurayım mı?
Bak yapma.
tehlikeli.
Hayır.
Çok tehlikeli.
Tehlikeli gerçekten.
Wow, bu konuda çok kabiliyetlisin sanırım. Evet, sırada hangisi var Irmak?
Bu ojeleri.
Tampon düştü, farkında mısın? İlk video daha heyecanlıydı sanki.
Evet ama şimdi asıl heyecan. Bakın ya, bir dakika.
Hangisinde?
Onu birazdan söyleyeceğim ve bekleyin bir. Zaten takip, takip eden arkadaş.
Dıt.
Ya ama anne koy şunu.
O sana yardımcı olmak için kapağını açıyor.
Hayır, açmayı versin.
Sıra onda değil mi?
Bakın çikolatalı.
Aa, çok güzel.
Ya onda da ben onun heyecanını yaratmak istiyordum.
Tamam. Hadi bakalım.
Al işte ya. Neyse hadi.
Ay ay açmadan götür, damlamasın.
Ya onu bana ver de sen. Hey, dokunmadın.
Hı hı.
İnşallah. Allah'ım çok merak ediyorum.
Bakayım. Hangi parmakta sıra? Oo.
Ay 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 ne kadar güzel.
Ne bu? Yüzük parmağı.
Hey, Allah'ım.
Ay ışıl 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 ışıl.
En sevdiğim ojeyi buldum arkadaşlar.
Ama ben daha ışıltılı sanıyordum ya.
Hiç belli olmuyor ki.
O kadar da değilmiş yani.
Arkadaşlar çünkü ben alamadım bakın ya.
O kadar da değilmiş.
Ben full bundan zannediyordum aslında, biliyor musunuz?
Evet, ben de öyle sanıyordum. Bu şeffafın üstüne iki üç tane.
iki üç tane değil ama gerçekten.
Ama onu sen kendin koydun.
Evet, bir dakika dağıtmaya çalışıyorum. Oradan alıp alıp dağıtmaya çalışıyorum akıllıca.
Hı hı.
Bir de benim, ben şeffaf oje istiyordum biliyor musunuz?
Şeffaf güzel oluyor.
Yani okulda da sürebileceğim bir oje.
Evet.
Ve oje ben yani hayatımın bir kaynağıymış gibi hissediyorum oje.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Bakayım.
Yuh.
Arkadaşlar ben bunu böyle beklemiyordum.
Ah.
Bakayım.
Ama ne yapalım diyorum.
Sabotaj.
Ay çok güzel.
Hiç de güzel değil yani, kusura bakmayın ama yani matlar bundan daha güzeldi doğruyu söylemek gerekirse.
Ama bunun da farklı bir tarzı var yani.
Ben ilk böyle görünce şey zannettim.
Evet, kamera.
Ay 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 ay.
Korktum, hayır akmıyor akmıyor.
Bir şeyler oluyor.
Ay korktu annem ya masaya akıyor diye.
<laughs>
Şimdi.
Şimdi
Hey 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 kapatın hey hey. <laughs> Doldu.
<laughs>
Hayır, ben onları alamam. Onları alamam.
Tamam şimdi bırakalım. Ee, şimdi sıra Metalik serisinden ve annemin parmaklarına hangi metalikler kaldı biliyor musunuz?
Oley. Hangileri?
Gümüş ve altın.
Bakalım. Aa, çok güzel. Gümüş.
İnanamıyorum şu an. En sevdiğim metalikler.
En şu an en moda olan bir de.
Arkadaşlar bakın.
Ve ben pembe metalik süreceğim.
Oo, hadi bakalım, ben pembeyi çok merak ediyorum şu anda.
Arkadaşlar bakın.
Çınar Bey.
Açıcı.
Arkadaşlar.
Gene Çınar Hanım demeyeyim.
Açıcı.
<laughs> Ah hey.
Aa.
Ay hocama bir şey oldu zannettim. <gasps> Kalp krizi.
Hadi bakalım.
Ölü, ölümün bile tek elim havada bu arada.
Allah korusun. Hadi hadi.
Ay ya. Ananı.
Arkadaşlar bakın.
Evet, çok güzel. Bakalım.
Öbür iki rengi de denemeden kalmayacağız, merak etmeyin.
Arkadaşlar bakın, serçe parmağımla çeviriyorum.
Bakayım. Wow, çok iyisin ya.
En hızlı biten rengi buldum. Yani en hızlı bitecek olan renk.
Bakayım. Ay, bunun rengi çok güzelmiş ya.
An dur ben şunları açayım.
Yani
Hayır açma, bir bekle.
Anneme.
Hayır açma işte, bir şey yapacağım.
çok güzel.
Dı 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 dı.
Sen aç aç. Tamam, beni dinleme sen.
Tamam. Açayım.
Arkadaşlar görüyorsunuz beni nasıl üzüyor, lütfen.
Evet, farkında mısınız?
Anneme bir uyarı.
Oo ne güzel.
Anne bir uyarı çekin.
Ama içine sok aşkım onu. Heh, tamam, dökülmesin. Teşekkür ederim. Beni düşündüğü için yardımcı oldu Çınar'cığım.
Hmm.
Her zaman beni
Kesin.
Stres
düşünür.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim mi?
şarkım.
Bununla bunu ben aynı anamın. Anamın. Bununla bunu aynı zannediyordum. Ama bakın biri renkli biri ayna gibi.
Evet.
Ayna gibi bakın, görüyor musunuz? Ama bu renkli bakın.
Ha. Ay, ben ikisini aynı sanmıştım aslında.
Değil. Ama bunu gerçekten arka plan bile kullanabilirim.
Değilmiş.
Çok güzel bir şey.
Evet, çok güzelmiş.
Bunda ayna. Gerçekten ayna gibi ya.
Olarak. Hı hı.
Bakar. Aa, kendimi görüyorum. Gerçekten bakar mısınız?
Evet.
Annem gözüküyor, elleri falan.
<laughs>
Ama maalesef çok üzüldüm. İki.
Evet, bunlar niye böyle ya?
Ya ben şey zannediyorum. Buradaki desen buradaki desenle aynı olacak zannediyordum. Buradaki desen de buradaki desenle aynı olacak zannediyordum.
Hmm. Ben de öyle düşünmüştüm ama güzel.
Ama bir şey olmadı. Ojeleri güzel mi? Güzel. Arkalarının o kadar önemli olmasına gerek yok.
Doğru.
Ay güzel olmasına gerek yok.
Evet, sıra bende mi? Hangi parmaklarıma
Evet sıra sende.
Aa dolandı.
sürelim?
Bak saçıma dolanıyor. Yapma ama. Başımda bir saattir çeviriyor. Başım ağrıdı. Neyse hadi sen elini ver.
Benim şu iki parmağıma sürelim o zaman.
İki parmak. iki parmak.
İki parmak.
Yo yo.
Annemin iki parmağı var zaten.
İlk hangisi?
İki parmağımı hangisinden sürersen sürebilirsin. Çünkü biz e, en
İlk hangisi? Şuna hangisini süreyim mesela?
fark etmez, sen tercihin. Biz şimdi neden böyle yapıyoruz arkadaşlar? on iki tane oje aldık bugün.
En evet, Irmak'ın on parmağı var.
Ve benim on parmağım var. <laughs>
Ve en güzel hangisi?
Annemin de anormal olduğu için iki parmağı var.
Ay Allah Allah.
Yine sesler arkadaşlar.
Bir şeyler düşürdük.
Ay annemin tırnakları ne kadar güzel arkadaşlar.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim ama
Bir şey diyeceğim. Annem şimdi bu ojeyi benden almak isteyecek.
ya ben çok oje kullanmıyorum artık. Eskiden gençken sürerdim ama
Bir şey göstereceğim ben size videonun sonlarına doğru. Ve anneme şok olacaksınız.
yo, hiçbirini onları sürmüyordum ya.
Hayır öyle değil işte, bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin ben de merak ettim. Bakabilir miyim?
Daha sürmedim bir dakika. Annem de benim gibi sabırsız bu arada. Anneme çekmiş.
Evet, çok çok sabırsızızdır. Ah.
Arkadaşlar bu arada video çekmeden önce hani
Ay, bence şu parmağımdaki çok güzel oldu. Neydi bu?
altın sarısı mı?
Işıl ışıl olan, evet.
Altın sarısı. Güneş rengi gibi değil mi?
Ay, içim açıldı be.
Bir şey söyleyeceğim. Benim en sevdiğim bu arada renklerden ton olarak. Ya ben neden hi, hi deyip deyip duruyorum ya. Korkuyorum çok fazla. Arkadaşlar şimdi ben parmaklarımı, annem de parmaklarını.
Hangisi?
F B I open the door.
<laughs> F B I, open the door please. <laughs> Arkadaşlar sizce
Hadi Çınar'cığım seçim. Gel jüri üyesi.
ben arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben şundan, şu parmağımdan çok umutluydum.
İlk.
Ama şu an çok hayal kırıklığına uğradım.
Evet.
Hmm.
Ama o çok hoş duruyor biliyor musun?
Ve ay dokusu ne kadar güzel.
Şeyde e,
Hey hey hayır öyle değil.
<laughs>
çekimde çok güzel duruyor biliyor musun?
Öyle mi?
Hı hı.
Parlıyor zaten şu anda da ama hani şeffaf olması beni biraz kırdı doğrusu.
Evet.
Hadi.
Aha. Hangisi sen?
Şimdi ilk Çınar mı seçiyor?
Evet.
Bu.
Dokunma!
Gerçekten mi? Yo, bir şey olmadı.
Kurumuş.
Bu ince olduğu için hemen kuruyor.
Tamam.
Sen bunu mu beğendin?
Evet.
Emin misin?
Doruk, Doruk bir gel.
Bir de şu.
O mu?
İkisi de de güzel.
Yani anne parmağı olduğu için.
En güzelini söyle. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben sürdüm. Ben sürdüm yani.
Gel bakalım Doruk Paşa.
Gel. Doruk saçın çok komik gözüküyor. Gel gel gel.
Hangisi? Gel seçim yap.
En güzeli hangisi? Hangisini beğendin?
Evet.
Dokunma ama, tamam mı? Dokunma.
Siyah.
Onu mu beğendin?
Siyahçı.
Siyah değil o, çikolata rengi ama neyse.
Onu mu beğendin?
Evet.
Benimkileri gördün mü?
He.
Onları da beğendin mi?
Arkadaşlar ben şimdi anneannemle babama gidip soracağım. Bakalım onlar hangi renk söyleyecek.
O zaman
Videoyu duraklatalım, ondan sonra hemen gidip gelelim. Bye.
tamam.
Arkadaşlar yine başladık.
Biz içeride sorularımızı sorduk.
Sorduk. Ve babam bu gümüşi rengi ve anneannem de şu benim elimdeki şu dediğimiz ışıltılı, yani bunu Sunset grubundan pullu olanı sevdi.
Beğendi. Işıltılıyı sevdi. Yani evet. Şimdi Çınar hangisini seçmişti?
Ee, Çınar senin bunu seçti.
Evet. Yani bunlar ve bu. Aa, Doruk.
Kapışıyor mu? Doruk da bunu seçti. Ay yan yana denk gelmişler.
Aa, dört tanesi.
Ama birleştirme benimkiler daha kurumamış olabilir.
Şimdi ikimiz seçim yapacağız, değil mi?
Evet ama hepsinden.
Ya ben şunu beğendim sanki ya.
Hangisini?
Şu Minnak parmak.
Minnak parmak. Tamam, o da girsin.
O çok güzel, baksana.
Ve ben de bir şey söylemek istiyorum.
Sen hangisini beğendin?
Benim buradakilerden en sevdiğim renk ve bunu şimdi söyleyeceğim.
Favorin. Haydi bakalım. <gasps> Metalik gri mi?
Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü ben artık hani eskiden diyordum ki mor renge aşığım, mavi renge aşığım ve bu iki rengin arasında dönüp dönüp duruyordum böyle bebe mavisiyle, bebe mavisiyle, bebe mavisiyle. Sonra dedim ki artık bebe mavisiyle şey oldu. Hayallerimin rengi oldu diyeyim.
Hı hı.
Hani hayattaki rengim de hani gerçek rengim artık benim gri. Hatta üstümdeki grilikten, montumdaki gri, metalik griden her şeyi anlayabilirsiniz bence.
Ben de neden kaynaklandığını, evet.
Ve ben size bir şey söyleyeyim. En fazla kullanacağım renk tabii ki gri. Gri yalnız.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ben de sana söyleyeyim mi bunun nedenini?
Neden?
Uzay çağına gidiyoruz biliyor musun? Artık dikkat edersen, aa, ben biraz astronomi ve e, gelecekle ilgili şeyler çok okuyorum arkadaşlar.
Annem astronomiye taktı gene. Astronomi.
E, bundan sonra her şey uzay, robot, bilmem ne. Bu seneki moda renkleri hiç gördünüz mü? Metalik. Her yerde kıyafetler falan metalik yani.
Aa, gerçekten mi? Kıyafetler metalik.
Evet, değişik değişik metalik.
Ha, benim montum gibi mi?
Evet, onlar bu sene çok moda olacak yani.
O zaten modaydı geçen sene de biliyorsun.
Yaz yazlık renkleri de moda biliyorsun artık.
Ya ben aslında şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Onun için hı hı.
Size bir açıklama yapayım.
Evet.
Buradaki renklerden hepsi çok güzeldi.
Hı hı.
Hatta bakın şimdi eşleştirme yapacağım. Bir dakika, ters oldu ya. Neyse.
Nasıl?
Boş verin yani, bu mor bu mu? <laughs> Bu sadece doğru.
Ha, olmadı.
Neyse. Ee, şöyle eşleştirme yapayım şu renklerimi bu ara.
Hı hı.
Annem şu ikisi gariban.
Ben de dersin.
Neyse.
Hı hı.
Ee, şimdi arkadaşlar ben buradaki ojelerin hep...
Ben de dersin.
Ya bir durur musun? Ama Allah Allah.
<chuckles>
Benim neden bahçim... Ay bahçim mi derler, ne derler?
Ya anne ben de dersin.
Bu arada tüm parmaklarım kurudu kesinlikle.
Tamam.
Ve şöyle bir şey var. Şu metal... Ay mat. Metalik nereden çıktı?
Hı hı.
Mat renklerdeki yumuşaklık peki.
Ay.
Yani öbür ojeler sert sert. Hani normal oje gibi kayıyor böyle. Şu zemin gibi.
Evet.
Ama metalik... Ay metalik ben neden taktım metali?
Matlar.
Matlar öyle yumuşak ki böyle bir, bir zeminden kayıyormuş da hani yumuşacık yastık gibi.
Metalik.
Hani yorgan
Aa, arkanda biri bir şeyler yapıyor.
hani yorgan yumuşaklığında. O kadar güzeller ki.
Ha, o zaman arkadaşlar da denerler sen beğendiysen eğer.
Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim mi? Evet arkadaşlar, bu arada gratis, gratis, gratis. Neyse. Gratis'te ve tüm yani çoğu mağazada yüzde elliye varan indirimler var.
Doruk düşecek, düşecek, düşecek. Ay!
Annem, annem şaşkın.
Tut, tut. Ay.
Of.
Benim telefonuma zarar gelirse ben çok kötü yaparım.
Çok korktum da.
Neyse arkadaşlar dediğim gibi e, çoğu mağazada yüzde elliye varan indirimler ve bazılarında yüzde elli indirimler var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Doruk senden nefret ediyorum.
Ay doğru ya. Hı hı.
E, o yüzden size tavsiyem tabii ki.
Şaka yaptın değil mi biraz önce? Ay düşecek yine. Şunu bir tutar mısın Irmak'cığım sana zahmet?
İyi görmüyorum zaten.
Her şey dağıtı.
Ben şuraya hemen yerleştireyim, siz Doruk'la ilgilenmeye başlayın.
Wow. Wow. Timsahlarına bakın Doruk'un. Doruk'un timsahları. Irmak'cığım veda eder misin? Çünkü yirmi dakika oldu.
Oh, pardon. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ve şimdi oje bölümünü yaptık.
Görüş. Hı hı.
Birazdan da
Ah, bir video daha çekemeyeceğim ya. Aa, onu da mı yapıştırma şeyi yapacaktık?
nasıl? Evet. Evet.
Tamam o zaman. Bir video daha ama pilim bitti.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Pilim bitti.
Üçüncü bölümde <laughs> karşınızdayız.
Görüşürüz. <laughs> Ay, Doruk'un pijaması çok komik bu arada.
Bye bye.
Haydi bay bay, görüşürüz.
Bye. <laughs>